Roster Boys kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size ne göstereceğim biliyor musunuz? Ekipmanlarımı göstereceğim. İnşallah sesim duyuluyordur. Şu an birinci ekipmanım bu arkadaşlar. Kuzenim sağ olsun şu kenarlarını kırdığı için ben yaptırdım babama. İkinci kulaklığım bu. Şöyle. Neydi lan bunun adı? Kutusu vardı da bir şey işte. Arkadaşlar burayı göstermek istemiyorum normalde de. Şu da benim mikrofonum arkadaşlar. Ama bu duyulmuyor. Kulaklıklı değil bu. Sadece şey. İşte ondan dolayı bunu kullanmıyorum pek. Müzik çalarını göstermeme gerek yok zaten. Hoparlörüm var arkadaşlar. Grix. Gelsin lan. Şöyle Grix'in. Arkadaşlar bir de tabletim var. General Mobile Tab 8 arkadaşlar. Yani bu şurada küçük kamyon var. Bunlar yapıyor. Arkadaşlar bir de küçük kamyon var. Arkadaşlar bu küçük kamyonu neden kullanıyorsun derseniz şey için kullanıyorum. Ne için olduğunu söyleyeyim. Ben bu şeyleri koyuyorum arkadaşlar işte. İki tane mouse şunlar var arkadaşlar. Abone olursanız arkadaşlar, like atarsanız şöyle 15-20 abone olursam eğer size bunlardan imza atıp göndereceğim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Ne bilen bir şeyim işte. Arkadaşlar dediğim gibi siz bunu istiyorsanız eğer kanalıma abone olun. 20-30 şey abone olursanız, 20-30 kişi abone olursa gerçekten göndereceğim. Yılmaz'la birlikte Roster Boys kanalda Yılmaz'la birlikte açtım arkadaşlar. Bay bay.